Buraya, buraya gel. Buraya, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Yeni mi geliyorsun sen?
Evet. Niye?
Yok bir şey.
Aras Bey, kayıplardasınız yine.
Bana bak, sen Canan'ı gördün mü? Yok, görmedim. Nerede acaba?
Bahçededir.
Yok, bahçede değil. Leyla'lar orada.
Leyla'lar mı? Kimle?
Yusuf'la.
Baba, babacığım.
Buraya gel. Buraya gel. Ah! Ah! Seni inatçı şey, gel buraya.
Seni buradan götüreceğim. Güvenli bir yer değil. Güvenli bir yer değil. Güvenli bir yer değil.
Yusuf. Bu oyunu daha fazla bu oyunu daha fazla sürdürmenin bir anlamı yok.
Ne demek şimdi bu?
Ver onu bana. Bana onu ver dedim sana. Elif ver şunu. Elif sana ver dedim.
Hayır, vermeyeceğim.
Lütfen. Elif.
Sen haklıydın.
Hiçbir...
Bizim seninle paylaşacak hiçbir şeyimiz yok.
Ver şunu bana.
Hayır, hayır.
Söz dinlemeyince ne oluyormuş şimdi göstereceğim ben sana.
Sana ver şunu dedim.
Vermeyeceğim.
Bak son kez söylüyorum, ver şunu.
Vermeyeceğim.
Elif. Elif ver.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Elif ne yapıyorsun?
Vermeyeceğim.
Atayım mı seni aşağı? Atayım mı? Delirtme beni.
Vermeyeceğim.
Git artık. Aramızdaki her şey bitti.
Anne!
Elif! Kızım! Mahvedeceğim seni.
Anne!
Elif! Canan!
Gel bir tanem. Bir tanem ne olur yapma lütfen. Gel. Gel. Elif. Tamam tuttum. Ne olur. Gel hayatım gel.
Gel benim kızım. Sakin ol bir tanem.
Atlamaya çalıştı.
Yusuf sen dur. Ben hallederim.
Bir daha böyle bir şey yapmayacaksın tamam mı bir tanem? Duydun mu beni?
Kızım. Elif. Nasıl yaparsın böyle bir şey sen?
Baba. Ya. Ya.
Ne oldu kızım?
Susmazsan annen gibi cehennemin dibine yollarım seni. Elif. Bir tanem iyi misin? Atlamaya çalışıyordu. Son anda kurtardım. Son anda.
Hadi gel, burası çok soğuk kızım, gel içeri geçelim. Hadi bebeğim. Hadi gel. İçeri geçelim. Gel bebeğim. Gel canım.